Evet hanımlar, ilk kez puan vereceksiniz. Buyursunlar. Dediğim gibi eksik yok. Üçten başlayacaksınız ama dediğim gibi lütfen hakkaniyetli olunuz. Adil puanlar veriniz. Sizin gelinleriniz de yarışacak. Lezzetlere göre, beğendiğiniz yemeklere göre puanlarınızı verin. Buyursunlar. Yazabilirsiniz şimdi. Herkes kaldırsın. Neşe Hanım başladı bile. Evet. Doğru puanlar bekliyoruz. Doğru puanlama bekliyoruz. İlk günlerden düşük puanlarınızı harcamayın. İleriki günlerde ne göreceğiz? Nasıl yemekler yiyeceğiz bilemiyoruz. Pişman olmayın. Gelinlerinizi de üzmeyin, siz de üzülmeyin. Evet, herkes yazdı mı?
Evet.
Ee, şu an size soruyorum. Her gün de soracağım. Ee, emin olmayan var mı puanından? Değiştirmek isteyen varsa şu an değiştirme şansınız var. Herkes tamam mı Şirin teyze? Herkes tamam. Hı hı. Peki. O zaman haftanın ilk puanı Neşe Hanım'dan gelecek Hülya'ya. Buyurun Neşe Hanım.
Benim puanım beş.
Kapatabilirsiniz.
Neden beş? Mesela iki üç tane menüsünü be- beğendiniz.
Salatayı çorbaya, bir de tatlısına verdim. Diğer et ürünü hiç beğenmedim.
Pilavın
Pilavın da çiğdi yavrum. Bana göre çiğdi.
Çiğ miydi?
Ya çiğ çiğ çok iyiydi
gerçekten çok
Aa,
ya.
pişmişti bence. İlk
yok artık.
Bana
yaptığım oydu.
Bence çok
göre çiğdi
Her
pişmişti.
yavrum.
Doğru suluydu.
İçindeki de çiğ.
Çok pişmişti diyor, çiğ diyor.
Güzeldi pilavı.
sadece sen, siz dediniz pişmemiş diye.
Evet.
Yaprak
Bütün
Beş çok az ya.
sarması tamam ama
İçindeki, içindeki soğanı falan çok diri geldi bana.
Aa.
o kadar da yani insan en azından, en azından değmesi lazım. Yani içindeki ne olursa
Ama bak beğendiklerime zaten söylüyorum. Ben tat,
Ama az, beş çok az.
bulgur pilavı pişmiş
az ya.
Beş.
değil bence.
tatlınızı çok beğendim.
Çok kırmışsın.
Tamam da yani.
Çorba zaten sürekli yediğim bir
Zaten üçten başlıyor.
Üçten başlıyor iki puan vermişsin sen sadece benim gelinime.
tatlı.
Evet.
İki puan. Üçten başlıyor zaten iki puan vermişsin.
Ama
Çok düşük.
Altı, yedi.
ben onları beğendim yavrum. İçin ne yapabilirim?
Üç tane diyorsunuz, üç tane değil ama.
O zaman altı vermeniz
Mesela hazır olmayan veya işte
Altı vermeniz
lazım sizin hesabınızı.
beğenmediğin menülere altı yedi mi vereceksin diğer günler?
gerekiyordu.
Ekmeğe yok mu puan? Onu saymadın.
Hı, el emeği var, ekmek var.
Ekmeğe puan vermedin mi?
Ama o, o da poğaça tadında geldi bana.
Ha, beğenmedi.
Hani ekmek olarak
Ya sonuçta
Evet.
Poğaça değil, o cevizli
zaman ayırdı yani.
değerlendiremiyorum onu.
olunca tatlı oluyor.
Beş düşük geldi bana. Çok düşük. Bu masaya beş ise beğenmediğin şeylere ne vereceksin?
Hazır olmayan masaya, üzerini giymeyen gelin kayınvalideni. O zaman ne vereceksin? Altı yedi mi vereceksin?
Yok öyle bir şey olmaz.
E ama öyle oluyor işte.
İyi sen ama iki, iki puan verdin.
Öyle bir şey olmaz.
Normalde üçten başlıyordu, sen iki puan veriyorsun. Ne için iki puan verdin? Neye verdin ya da iki puan?
Beş puan birden kırmışsın. Çok kırmışsın.
Evet.
Ama ben onları beğendim.
Tamam beğendin de yani iki puan, bir puan birine vermişsin, bir puan birine
Üç çeşit söylüyorsunuz ama iki puan veriyorsunuz.
sıfır nokta yetmiş beş vermiş beğendiklerine de anca bu çıktı.
vermişsin.
Bakalım Hayri Hanım'dan kaç puan gelecek?
Yani mantıklı düşünmek gerekirse yani mantıklı değil yani yaptığın yan, yanlış. İki tane puan. Üçten başlıyor ya zaten, eksik menümüz yok. Masa da hazır, kıyafetler de hazır.
Tamam yok.
İki neye verdin o kadar yemeklerde? Güzel dedin, pişmiş dedin hadi.
Ama en çok tatlıyla çorbaya verdim.
Salata da güzel dediniz.
Ama oğlum salata da güzeldi.
Tadı da güzel dedin.
Onu söyledim zaten. Yediğimiz tatlı.
O zaman güzeldi ve puanı o kadar aklında öyle koyduysa madem beş, o zaman beğenmedim de.
Tamam anne, tamam anne.
Hem beğeniyorum diyorsun hem de beş veriyorsun.
Ama özel bir tat değil yani benim yediğim bir tat değil.
Ya ama
Ben özellikle beğendiklerimi
Aynı yöreye ait o yüzden çünkü.
ya yöreyi möreyi de boş ver, beğendim diyorsun, sayıyorsun beğendiklerini ama iki puan, bir
tamam.
Doğru.
puan birine veriyorsun, bir puan birine veriyorsun.
Doğru olmaz öyle, yanlış.
Yani mantıklı mı yani?
Vallahi ben öyle düşündüm.
O zaman sizin yedi falan vermeniz için bütün menüyü beğenmeniz gerekiyor bu hesapla, bu mantıkla.
Yani vicdanı rahatsa ben bir şey demiyorum.
Çünkü üç yemek beğenip beş veriyorsun ki daha fazla yemek vardı beğenilecek. Ama
Kerevizim vardı.
Ama ben onları beğendim.
Kerevizimize, kerevizime de güzel dediniz.
ama ya kereviz var, iyi dedin ha.
Evet.
Kereviz ne oldu, ona yok mu puan?
O da yemekti yani.
Bak unutuyorsun.
Ben onu soteledim.
Yoksa ya sen yediğin menüleri unuttun mu?
Çiğ değildi yani.
Ben onun için size tek tek söylüyorum.
Aklında kalan iki tane mi kaldı? İki puan verdin onun için.
Şimdi beş ise hiç olmayan masaları düşünemiyorum.
He başka masalara kaç vereceksin?
Göreceğiz.
Bize beş verdin ya. Daha verdiğin puanı başkasına veremiyorsun.
E göreceğiz. Başka masalara da göreceğiz.
Göreceğiz.
Peki Hayriye Hanım'ın da puanını göreceğiz. Buyurun Hayriye Hanım. Açın ve yüksek sesle söyleyin lütfen.
Benim de beş.
Aa, halbuki siz de beğendiniz.
Her şey güzel demiş.
Ben yemeği beğendim. Salatayı beğendim. Çorbayla şeyi beğenmedim, dolmayı. Tatlıyı da beğendim. Ekmeğiniz de iç içeydi.
Her şeyi beğendi zaman bu hanımefendi de beğendi, siz de beğendiniz.
Kerevizim.
Kereviz var, salata var, et var.
Kereviz yemeği de vardı.
Hadi zeytinyağı sarmadan kırdınız farz ediyorum.
Evet. Çorbadan da kırdım çünkü içi püreliydi. Onu da söyleyeyim.
O
Tamam, katı
Ekmeği,
pirinç ve
dediniz.
ekmeği de içi şeydi, çiğ demiştim
ama işte
Tamam.
size.
Üç de oradan kaldı yedi. Sonra başka neden kırdınız?
Yani ilk günden beş yani çok mantıksız. Bir de beğendik dediniz yani. Güzel dediniz. O kadar beğendiniz.
sizden daha yüksek bekliyordum ben hanımefendiden.
Genel olarak da beğenildi. Her dolma pişmemişti, doğru.
Beğenildi evet. Ama iki puan.
Evet.
Üç zaten normal standart fiyatı ya.
Hı hı.
Şey zaten numara şeyi. Ama iki puan. Çok mantıksız yani. Vicdanınızda baş başa bırakıyorum ben. Bir şey demiyorum.
Şimdi bu iki hanımefendi beğendiler, beş verdiler. Hatice Hanım daha az beğendi. Eyvah, korkuyoruz.
Hatice Hanım üç vermiştir ya da iki.
Üç mü bekliyorsunuz onu?
İki ya da.
Yani şey beğenmedi ya.
Ya.
Hiçbir şey beğenmedi ya.
Üç mü bekliyorsun Hülya?
Yani aslında değil ama işte öyle vereceğim.
Umarım öyle bir hataya imza atmamıştır.
İnşallah bizi utandırır.
Bakalım Hatice Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun. Görelim Hatice Hanım puanınızı.
Benim puanım beş.
Siz hep sözleştiniz geldiniz herhalde dışarıda beş beş verelim diye.
Siz de göreceğiz gününüzü.
Siz de göreceğiz gününüzde.
Üç tane beş ne oluyoruz ya? O kadar da konuştum ha.
Sözleşmişler bence.
Konuşmasan öyle üç vereceklermiş.
Yani.
Biraz çekinmişler de beş vermişler.
Dışarıda konuşup gelmişler bence.
Diyorsun.
Bence.
Ama daha ilk gün beraberler.
Öyle bir şey yok. Kimse kimseye yani ne yapacağını
Bilemiyorum.
Yani mantıklı yani beş
şey
Hepsi aynı da yani.
beş yani hadi.
yapamaz yani. Kimse kimsenin puanına karışamaz. Herkes özgürdür, istediğini
Aynı yani hepsinin beş
Yani beş
verebilir.
olması.
ortada bir puan.
Evet.
Evet.
Yani
Yani ne güzel ne kötü yani orta bir şey bence.
e ben de yarışacağım.
Kızın gayet lezzetliydi yemekleri ya.
Yani hepsi yani sekiz çeşitinde sekizi mi kötü? Bilemiyorum sizi.
Yani hadi sarmadan kırdım.
Ben beğenmediğim halde ben size beş veriyorum.
Evet sadece yaprak sarmam o da kayınvalidem pişmiş dediği için yoksa o biraz daha pişmesi gerekiyordu.
Canım benim. Bak bak.
Evet, evet.
Beni bir dinle. Ben beğenmediğim halde bu puanı veriyorsan beğenlere söyle o zaman.
Dinliyorum.
Ha o da doğru.
Yani.
Tabii.
Ben ortaya söylüyorum. Üzerine alan alır.
Beğenenler de hanımefendinin ikisi.
Hele Hayriye Hanım.
Ben beğenmediğimi söyledim başta yani. Sadece iki menü beğendim. Başka bir şey beğenmedim yani.
Yok, ben sadece abladan
Dur bakalım son umudumuz Şirin teyze. Puanı da Şirin mi bakalım?
Acı yedim, biraz kuvvet gelmiştir. Puanlarda görelim.
Yani midem zaten sert.
Acı yiyince.
Bir daha da yemezsin.
Yok. Acılı da yapmayın yemekleri.
Evet buyurun Şirin Hanımcığım. Kaç?
Benim puanım altı.
Heh, iyi bir tık.
İyi güzel.
Kapatabilirsin. Evet.
Bence hepsi çok düşük.
Bence de düşük. Ben daha yüksek bekliyordum.
Bence hepsi düşük yani. Evet.
En aşağı bir yedi bekliyordum ben burada.
Yaprak sarmasında ben tadına baktım, haklısınız. Hepiniz haklısınız ama ya gerçekten diğerleri
Ha değil mi? Gördün. Bravo.
Yine iyi aldın canım.
Tıkır tıkır.
Daha ne bekliyordun? Yine iyi aldın.
Ne mi bek?
Hayır, masaya gelirsen sade bir masaydı.
Neler bekliyordun mesela?
Servisler geç geldi. Ee, kaynana önce ikram edildi.
ama süresi var zaten onların.
Yani bayağı bir eksikler
Durun bakalım daha ne masalar
Eksik
vardı yani.
göreceksiniz.
eksik masamda hiçbir şey yoktu. Mumluğumu ben tercih etmedim.
Yani masada daha yani masaya
Yani
Herkes koymak zorunda
neler
çatalı, bıçağım,
değil.
Ben
her şeyim yerindeydi.
Evet.
İnşallah.
sade buldum yani masayı.
Ama inşallah sizin gelinleriniz daha lezzetli, daha güzel sofralar yapsınlar da inşallah daha
Evet.
Ya öyle boş masayla karşılaşlarsa bizi, orası da var.
yüksek alsınlar. Tabii.
Göreceğiz.
Şans yani.
Çok düşük geldi bana.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Canım benim, ee, seninle büyük finalde ta Cuma günü artık görüşeceğiz. O zamana kadar dikkat et kendine. Bebişini öp bizim için. Eline emeğine sağlık.
Sağ olun.
Bakalım Cuma günü neler olacak hep beraber göreceğiz. Yarın kim geliyor?
Biz geliyoruz yarın.
Yarın siz geliyorsunuz.
Herhalde biz çekiyorlar işte yarın biz geliyoruz.
Bak, bakalım neler olacak. İyi akşamlar hanımlar, afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.